Yıllarca hırsızlık haberi yaptı ama bu kez kendi evi soyuldu. Gazeteci Latif Yurt'un evine giren hırsız ne altın bıraktı ne döviz ve tüm birikimi çalınan haberci ailece yaşadıkları o kabusu anlattı.
Gelmiş. Evet. Burada altınlar vardı ya. Şu an benim evin içine hırsız girmiş. Çocuğun 2 gün önce doğum günüydü. Çeyreklerini götürmüş.
Çeyrekler, bilezikler, paralar, ne var ne yok tüm birikimi güpegündüz çalındı.
Adam çatır çatır yiyecek.
Hırsızlar bu kez bir gazetecinin evini soydu.
Ya yıllarca hırsızlık haberlerini yaptık. Ama başıma geleceğini hiç tahmin edemedim ya. Kapınıza çok da güvenmeyin. Bakın böyle. Adam gelmiş profesyonel bir şekilde kırmış.
Her zamanki gibi asansörden indi, evine girmek için dairesinin kapısına yöneldi. Anahtarını takmaya kalktığındaysa hayatının şokunu yaşadı. Çünkü kapısı işte bakın bu haldeydi.
Çelik kapı falan hikaye. Şu şekilde yaptım, açık. Arka tarafta yatakları açık görünce beynime kan sıçradı. İçeriye bir girdim, darma duman. Adam gelmiş zaten olduğu gibi indirmiş.
İçeri girdiği kesedeki altınları, cüzdandaki paraları, dolaptaki bilezikleri, hatta çocuğun kumbarasını bile çaldı.
Bari çocukları üzme. Üzülüyorlar, ağlıyorlar dışarıda.
Toplamdaysa 500 bin liralık ziynet eşya götürdü.
Gitti 500 bin lira, belki daha fazla. Bitti yani, tüm her şeyimiz gitti. Sabahleyin ne tesadüftür ki ben şuraya eşimin bileziklerini koymuştum. Altınları götürmüş, bu kalmış. <laughs> Allah razı olsun ya. Muhtemelen bunu çakma sandı. Burada çocukların harçlıkları vardı. Euro, onlar gitmiş. Yani ne buldu götürmüş yani. Karga tulumba gitmiş.
Gazeteci Latif Yurt balkonda gördüğüyle de şaşkına döndü.
Arka tarafta balkona çıkmış. Keyif sigarası içmiş herif.
Mağdur gazetecinin hırsız hakkında tahmini de var.
Binaların kapılarına böyle ittirir. Hani açık mı? Görsem tanırım onu.